Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün tarih olarak altı Eylül iki bin yirmi dört tarihindeyiz. Ee, önemli bir bilgi vereceğim. Dün orta vadeli plan açıklandı. Orta vadeli plan nedir? O V P deniyor. Sürekli O V P, O V P. Geçe, daha doğrusu bir iki yıldan beri orta vadeli plan açıklanıyor. Ee, orta vadeli plan devletin bir yıl ile üç yıl arasındaki öngörüsü, daha doğrusu tahminleri e, ve e, bir nevi temenni şeklinde e, bir plan yapılıyor ve e, buna uyulup uyulmadığı, işte ne kadar başarılı olup olmadığı açıkçası e, geçmişe dönük açıklanan orta vadeli planlara da dönüp bakmak gerek. Şimdi orta vadeli plana göre e, bu çok önemli arkadaşlar. Bakın devletin e, öngörüsü üç yıl içinde orta vadeli planda, kısa vadeli plan bir yıla kadar olan oluyor. Orta vadeli plan bir yıl ile üç yıl arası, üç yıldan sonrası uzun vadeli plan. Orta vadeli planda özetlemek gerekirse çok küsuratlara değinmeyeceğim. Herkesin anlayacağı dilde, dilde anlatayım. Enflasyonu iki bin yirmi dört yıl sonunda ortalama yüzde kırk, önümüzdeki yıl için enflasyon yüzde yirmi, yani iki bin yirmi beş yılında yüzde yirmi, iki bin yirmi altı yılında da yüzde on. Yani bunun küsuratı var işte dokuz nokta küsür ama bu bence sadece kafa karıştıran bir şey. Zaten dolar kuru tahminleri de yıl sonunda otuz üçtü. Bunu da yüzde kırka revize ettiler, onu söyleyeyim. Ee, yani bu şekilde e, devam edecek. E, herkesin e, bu plan hem asgari ücret zammını, memur zammını, emekli zammını, her şeyi etkileyen bir plan arkadaşlar. Yani burada hedef tutarsa başarılı olmuş olacak ama e, genelde sapmalar oluyor vesaire. İşte e, bir takım nedenlerle e, bütçe açıkları oluşabiliyor. E, işte mesela e, dolar hedefi e, tahmini oluyor. Daha öncesi bu yılın sonu için yirmi üçtü, şimdi otuz üç. iki bin yirmi beşte e, dolar tahmini kırk iki. E, bu şekilde e, öngörüler var devletin. Devletin de orta vadeli planı. E, şimdi burada e, sürekli ciddi bir plan e, açıklanıyor ama e, bu planın ne kadar uygulandığı önemli. Yani hikaye yazmaktan çok e, ben sonuca bakarım, neticeye bakarım. Hatice önemli değil burada, netice önemli. Neticede ne kadar başarılı? Şu anda T L değerli vurgusu yapıldı. T L neden değerli? yüzde elli mevduat faizi verildiği için bankalarda, eğer sizin bir paranız varsa vadeli mevduata gidip yatırdığınızda yüzde elli Bankalar veriyor. E siz normal bir iş kursanız zaten yüzde kaç kar oranı ile yapacaksınız? Mesela yüzde on, yüzde yirmi, anlatabiliyor muyum? Herkese cazip geliyor. İnsanlar şu anda yok evimi satayım, faize koyayım, arabamı satayım, faize koyayım mı düşünecek kadar da e, bu konuya önem veriyorlar. Şimdi arkadaşlar bilimsel olarak bir açıklama yapıyorum. Lütfen videomun altına faiz haramdır falan şeyini yapmayalım. Onlar e, dini konular. Yani o ayrı bir konu. Bu ayrı bir konu. Yani biz genelden bahsediyoruz. Haram helal kısmını tartışmıyoruz yani. E, şu anda Türkiye'de T L'nin değerli olması, T, diyeceksiniz ki enflasyon yüksek, ne değeri? Yani e, paranın hiçbir değeri yok. Paranın hiçbir değeri yok. T L şöyle değerli, dolar tutulduğu için artış olmuyor. İnsanlar kur korumalı mevduatlarından bile çıkıp T L'ye yatırım yapıyorlar. Şu an en yüksek e, T L'de en yüksek mevduat en az yüzde elli. Yani özel bankalar tutun, örnek veriyorum Akbank, Garanti Bankası, İş Bankası, e, işte paranızın durumuna göre ya da gidip görüştüğünüzde özel bir oran alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bankadan bankaya değişiyor ama benim özel bankalardan incelediğim, hatta Google'a yazabilirsiniz en yüksek mevduat veren bankalar diye, oradan da çıkar. Bakın size gayet ayrıntılı bilgi veriyorum. Şimdi e, orta vadeli planda Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı e, birçok şeye değindi. İşte şu olacak, bu olacak, şu yapılacak, bu yapılacak. Burada ben şunu öngörüyorum. Devlet şu anda kredileri açmadığı için kredi muslukları tıkalı. Ee, ev alım satımları durdu. Neden? Evler inanılmaz yükseldi. Yeni yapılan evler de yükseldi, eski yapılan evler de yükseldi. Şu anda ne müteahhit önünü görebiliyor, ne de ev yapmaya kalkışabiliyor müteahhitler. E, çünkü kaça satacak? Orta direk yok oldu. Kredi bulması zor. Kredi, devlet bankalarının verdiği kredi üç yüz bin, beş yüz bin. Yok işte şusu var yedi yüz verebiliriz, beş yüz verebiliriz. Yani bir milyon alması çok zor. Yani yok bir milyon hiç eviniz olmayacak, yeni evli olacaksınız. Zaten o insanlar da, da para yok yani, öyle söyleyeyim, açık konuşayım. Yeni evli olan insanda ev alacak para olabilir mi yani? Mesela yeni plan açıklanacak, işte çok uygun oranda konut vereceğiz diyorlar ama bunu vereceğiniz kişiler onu dahi ödeyemeyecek durumdalar yani. Çünkü belli bir iş garantisi yok, özel sektör ne olacağı belli değil, insanlar önünü göremiyor o kadar. Ve e, şimdi açıklanan, yine bu sabah okudum bir habere göre e, kredili konut satışlarından dolayı takibe düşen borçlar var. İnanılmaz yükselmiş durumda. E, yani insanlar kredi borçlarını bile ödeyemeyecek durumdalar. Şimdi do- gelelim en önemli kısma, e, çok uzatmayacağım. Orada orta vadeli plana göre devletin orta vadeli planı çok önemli. Geleceği görmemiz açısından arkadaşlar, anlatı, anlayabileceğiniz dilde anlatıyorum.
Orta vadeli plana göre iki bin yirmi dört yılı sonunda enflasyon yüzde kırk, önümüzdeki yıl iki bin yirmi beşte yüzde yirmi, iki bin yirmi altı yılında da yüzde on devletin uyguladığı politikalara göre e, tutturmak istediği hedefi bu. Bu sapma olur, olmaz, altında kalır, üstüne çıkar, onu zamanla göreceğiz. Yani hedef bu şekilde. Dolar tahmini olarak da biliyorsunuz dolar çok önemli. E, mallarını yurt dışına ihraç eden firmalar açısından, yurt dışına alınan mallar açısından iki bin yirmi dört yılı dolar kurulunda inanılmaz revizyon var. Mesela daha önceki öngörüde yirmi üç, şu anda otuz üç öngörülüyor. Ki ben şu an zaten otuz dört olmuş durumda. Ben otuz yedi otuz sekiz olabileceğini tahmin ediyorum. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. iki bin yirmi beşte kırk iki T L öngörülüyor. iki bin yirmi altıda kırk dört T L, iki bin yirmi yedide de kırk altı lira. Şimdi e, bu duruma göre altının bile e, ne olacağı ortada arkadaşlar. Hani formülüne göre çarpıp bölerseniz işte altının onsu, dolar kuru böyle otuz bir nokta on dediğiniz zaman burada altının da yaklaşık rakamını bulabilirsiniz. Mesela bu yıl sonu üç bin, önümüzdeki sene dört bin beş bin de bulabilir yıl sonuna kadar. Yani bu biraz da kritik e, savaş çıkıp çıkmamaya, ortalığın karışmasına bağlı. E, bir de e, bu ay açıklanacak olan Amerika'nın faiz arttırımı var. E, burada eğer faiz arttırımı yapıyorum dediği zaman burada işte yok yüzde yirmi beş mi olacak, yüzde elli mi olacak kısmını geçtim. Burada altının e, artık hızlı yükselişi de başlayabilir, öyle söyleyeyim. Hiçbir zaman bir şey hep sürekli yükselmez arkadaşlar. Hani bakıyoruz şimdi işte altın sert düştü. Neye göre sert düştü? Sen kuyumcuya gidip almaya kalktığında gene aynı. Kuyumcu sana o altını vermek istemiyor. Yani o gazetelerdeki oynamalara çok takılmayın. Şimdi orta vadeli planda açıkçası emeklilerle ilgili e, çok bir şey göremedim ama şöyle düşüneyim. İstihdam var, işsizlik var. Şimdi iki bin iki yılından beri aynı hükümet tarafından yönetiliyoruz. Bazı şeyleri e, dönüp sorgulamamız lazım. Hani işsizlik ne kadar azaldı, ne durumdayız, enflasyon ne kadar düştü. İşte kur korumalı mevduat çok iyiydi diye lanse edildi. Şimdi kur korumalı mevduatı bitirip herkesi T L mevduatları özendirmek için yüzde elli faiz veriliyor. Tabii ki kredi faizi de yüzde elli. Hani burada biraz açıkçası Sürekli ekonomik şartlar, maliye politikası değişmekte açıkçası. Ee, burada emeklilerle ilgili son dönemde sürekli işte e, örnek veriyorum parti yetkilisi, hükümet yetkilisi bunu dedi, şunu dedi. Ben de video yaptım. Bunu izleyebilirsiniz. Bu videonun sonuna koyacağım onu. Şimdi arkadaşlar benim e, burada öngördüğüm şu. Bundan sonra emeklilik mezarda. Emeklilik mezarda şu şekilde. İnsanları e, daha fazla primi olanları evet sizi emekli edeceğiz diyecekler ama daha fazla primi olanlara daha fazla emekli maaşı bağlayacağız deyip sistemde tutmaya çalışacaklar. E zaten e, insanlar zor kıt kanaat geçiniyorlar. E, zaten aylık bağlanma oranları çok düşük. Yani inanılmaz düşük. E zaten bağlanan aylık ortada. Kişi zaten sistemde kalmaya mı çalışacak? Eğer ki sağlığa el veriyorsa. E zaten sağlığı bittiği zaman, emekliliği olduğu zaman da bu koşullarda hani uzun sürede yaşaması Türkiye şartlarında çok zor arkadaşlar. Zaten hiç normal bir ölüm yok, ya kanser ya şeker hastalığı ya kalp krizi vesaire. Hiç kimse artık normal, eskiden e, köylerde yaşayanlarda normal ölüm vardı. Şimdi öyle bir şey yok. Yaşanan stresten yok kalp krizi, inme, felç, tansiyon vesaire. Hiç kim, herkesin e, açıkçası şu orta vadeli açıklanan planlar insanların sağlığını bile etkiliyor. Şimdi gelecek olursak e, enflasyon önümüzdeki sene iki bin yirmi beş yılı için yüzde yirmi düşünüldüğüne göre asgari ücrete de yüzde yirmi zam yapılacak. on yedi bin liradan yirmi bin liraya çıkacak. Diğer her şeyde o kadar zam gelir arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Ben şimdi biliyorum bir sürü yorum yazacaksınız ama göreceğiz işte. Ben daha önceden emeklilere zamla ilgili videolarımı da yapmıştım. Ee, o zaman da söylemiştim yüzde yirmi beş. Nitekim açıklanan da yüzde yirmi beş oldu. Görünen köy kılavuz istemiyor. Eğer ki devlet enflasyonu yüzde yirmi öngörüyorum derse onu yüzde yirmi açıklar. İsterseniz siz enflasyonu yüzde elli hissedin. O yüzde yirmi nasıl bu sene mesela yüzde yüz enflasyon hissediyoruz. Ne açıklanıyor? yüzde yetmiş, yüzde altmış TÜİK verilerine göre vesaire. Tabii orada hani e, alınan veriler de değişik. İşte belli malları alınıyor, onlara göre enflasyon. Tabii halkın en çok kullandığı mallar olması önemli. Ürünler olması önemli. Şimdi burada yüzde yirmi, devletin hedefi önümüzdeki sene için yüzde yirmi, ondan sonraki yıl içinde yüzde on. Yani burada açıkçası e, düşüş öngörülüyor enflasyonda. Yani bundan sonra böyle e, ev artışlarında, araba artışlarında anormal bir artış olmayacağı gibi Bunu yavaş yavaş hissedeceğiz. Ama bu neden oluyor? Hiç kimsede nakit yok arkadaşlar. Devlet kredileri kapattı, kredi kartlarını kapattı. Eskiden insanlar bir şey alıyordu, böldürüyordu, sistem dönüyordu, piyasa dönüyordu. Şimdi bu yok. Yani insanlar diyorlar kardeşim sen alacaksan nakit vereceksin. Adamda nakit yok. E bakıyor öyle. E faizler olmuş yüzde elli. Adam diyor ki ya ben diyor ona yatırım yapacağım ama gideyim diyor mevduat faizine koyayım diyor. Şu an ev alımları da durdu. Neden durdu? Adam diyor ki bir artı birler olmuş iki milyon. Adam hiç yeni eski demiyor. Eskisi de diyor ki ya diyor o bir iki milyona satıyor, ben de iki milyona. Halbuki çürük, evin çürük, almayın arkadaşlar. Çürük evleri almayın. Ee, bu şekilde bakın e, çok önemli değişiklikler olacak. Yani o evler satılamayacak. Nasıl araçlarda? Mesela ben kendimden biliyorum. Benim aracıma dokuz yüz bin, bin, bir trilyon değer biçilirken iki üç ay sonra yedi yüz bin lira. Yani bu şekilde bütün araçlar, bütün evler de bu şekilde olacak. Çünkü yok, para yok. Yani siz ilana evi beş milyon, yedi milyon, on milyon verseniz de adam diyor ki ya ben faize koyduğum zaman ne getirecek bu diyor. Faizde mesela örnek veriyorum beş yüz bin T L'ye yatırdınız. bir nokta elli ile çarptığınız zaman yedi yüz elli bin. Yani bir yıl sonraki faiz faizli paranızı bulursunuz yani. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde çarparak da öğrenebilirsiniz yani. E, bu şekilde hesaplayabilirsiniz. E, bu sefer diyor ki ben diyor eve yatırım yapacağım ama kiracıyla uğraşacağım ama bu şekilde e, temiz kazanç elde ederim. Yalnız şimdi hükümet yetkilileri diyor ki faizlerle ilgili e, düşüş olmayacak. Yani bu şekilde devam edecek. Çünkü faiz indirimi bekliyor piyasa. Hani diyor krediler düşse de diyor biz gene eskisi gibi Nebati döneminde ev alsak. Gerçekten herkes ışıldıyordu arkadaşlar. Ev alsak, araba alsak, işte sonsuz şeyler. Şimdi yok onlar. E olmayınca insanlar ne kredi kartı kullanabiliyor, ne kredi kullanabiliyor. E bu sefer kredi kullanamıyor, ne ev alabiliyor, ne araba alabiliyor, ne de yatırım yapabiliyor. Yani birçok teşvik de kaldırıldı. Maliye sıkı politika uyguluyor biliyorsunuz. Yani resmen böyle, ben demiyorum herkes e, tabii ki ödesin ama küçük esnaftan çok önce bir büyüklerden başlayın arkadaşlar. Yani büyüklerden başlayıp küçüklere doğru gidin. Yani tabii ki herkes vergisini versin ama e, şimdi kirasını zor ödeyen e, bir esnafla işte yurt dışına açılmış bir holding, e, bir borsada işlem gören firma zarar açıklıyorsa, bir de konkordato ilan ediyorsa bir de dönüp onlara bakmak lazım. Hani bugüne kadar denetimciler ne yapıyordu, neredeydi vesaire. E, bu şekilde arkadaşlar.
Yani e, bu öngörüleri söyledim. Burada orta vadeli planda benim e, en önemli dikkat ettiğim şey birincisi enflasyon oranıydı, ikincisi dolar kur tahminiydi. Enflasyon daha önemli. Önümüzdeki sene yüzde yirmi düşünüldüğüne göre biz yüzde elli yaşayacağız. Ama yüzde yirmi açıklanır verilere göre. Bizim hissettiğimiz yüzde elli olur. Nasıl ki bu sene yüzde yüz hissettik, yüzde elli açıklandı. Bu şekilde gider. Biliyorsunuz ki kira artışları olsun, e, emekli maaş artışları olsun, asgari ücret olsun, her şey enflasyon oranındaki artışa göre açıklanıyor. Burada da yüzde yirmi, yani asgari ücretin bile akıbeti belli. Asgari ücret öngörüme göre iki bin yirmi beş yılında yüzde yirmi artışla on yedi bin liradan yirmi bin liraya çıkma ihtimali söz konusu arkadaşlar. Bundan daha farklı bir sonuç olacağını tahmin etmiyorum. Bu şekilde olur. yüzde yirmi zam gelir. Her şeye yüzde yirmi zam gelir. Enflasyon ne kadarsa o kadar zam olur arkadaşlar. Kısacası bu. Özellikle buradan ev hanımlarına ve E Y T'den primi olmayan kadınlarımıza sesleniyorum. Şimdi devlet üçte birini biz ödeyeceğiz. Üçte ikisini siz demişti. Hala bunu bekliyorlar. Bakın arkadaşlar, orta vadeli planda devletin politikası iki bin yirmi yediye kadar açıklandı. iki bin yirmi sekizde seçimler var. bir iki yıl daha hiç kimse hiçbir şey beklemesin. Başınızın çaresine bakın arkadaşlar gerçekten. Siz eğer ki gidip çalışırsanız primlerinizi tamamlamaya bakın. E, resmen artık bundan sonrası mezarda emeklilik. Neden? Şimdi mezar kısmı bile çok kötü. Gerçekten <laughs> kötü şey çağrıştırıyor insana. Sistemde diyor bundan sonra emeklilerin kalmasını sağlayacağız diyor. Yani emekli olmadan önce kişi çalıştığı sürece daha çok e, para alacak şekilde bir sistem getireceğiz diyorlar. Göreceğiz nasıl bir sistem, bir reform getirilecek. Açıkçası ben çok da insanların lehine olacağını düşünmüyorum ama seçimlerde yumuşatılır, farklı sonuçlar ortaya çıkar olur. Kademeli gelir mi diye hep soru var. Evet gelir. Arkadaşlar kademeli gelir. Se- seçime yakın ayak sesleri gelir. Ama önemli olan siz emekli olduğunuzda kademeliye göre o bağlanan aylık bağlanma oranıyla geçinebilecek misiniz? Şu an on iki bin beş yüz lirayla hangi emekli geçinebiliyor? on bin T L e, kiranın olduğu metropollerdeki Türkiye'nin yüzde sekseni metropollerde yaşıyor. Tamam, köylerde kişi tavuğunu yumurtasını bahçesinden alıyordur ama metropollerdeki kişi bunları hep parayla almak zorunda. Yani burada açıkçası emekliler inanılmaz zor durumda. Yani bütün E Y T'den emekli olanlar da hepsi çalışıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, mesela onlara Emekli olanlar sistemde çalışıyor ama onlar da diyorlar mesela e, hani e, emekli olduğunda onlara da tekrar sigorta primi ödeniyor. Sosyal güvenlik destek primi ödeniyor. En azından maaşlarına etkisi olacak şekilde olsa kayıt dışı çalışanlar da engellenmiş olur diye düşünüyorum. E, dediğim gibi e, primlerinizi ödemeye bakın hanımlar. Yani devlet evet açıklar ama iki sene sonra açıklar, bir sene sonra açıklar. E, dediğim gibi başınızın çaresine e, bakın. Ne kadar erken emekli olursanız o kadar iyi. E, sağlıcakla kalın.